Let the darkness take control.
Selamlar dostlar. Ee, Colony Survival'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. E, iki bölüm arasında pek bir şey yapmadım. E, geçen bölümü izlediyseniz biliyorsunuz en son burada bıraktım. Sadece bir tane yatak koydum ve şuraya küçük bir hazırlık yapmaya başladım. Aslında burası normalde karanlık da ben e, ışığımı açtım. Buralarda tarla yerleri olacak. Bunların hepsini böyle açacağız yavaş yavaş. Ben hatta bunları da e, kırdım ve yerine toprak yaptım. Ama şimdi bunlarla uğraşmayacağız tabii ki. E, kaç kişilik boş, bizim boş yerimiz var? sekiz tane yatağımız var sanıyorum. altı, iki, üç, dört, beş, altı tane de çalışanımız var. Bize bir yemek, bir tane de taş için bir eleman lazım. Yemek için tabii ki tekrar beri yapmamız gerekiyor. Mecburen beri yapacağız. Şu anlık pek bir şey yapamıyoruz. Water. Ya onu, şimdi onluk bir işimiz yok bizim. Biz beri yapacağız. Gel bakalım şuraya. Beriyi bir yapalım. Bu kadardı değil mi? Tamam. Hatta şunu hemen bir alalım. Bir kişi getir. Beri yapsın. Bir tane de taş. Çünkü e, duvar örmemiz gerekiyor ya. Bir tane de taşçı lazım bize. Şuraları bir açabilir miyim ya? Sana zahmet. Sana değil, bana gerçi de. Böyle boş bir yerde bulalım. Sen şuradan git. Sen de git. Buralar da hep dolu yani ha. Ee, şuradan da şöyle bir yer açalım. Buraya da açmak istiyorum. Burada da bir şeyler varmış. Bize tin de gerekecek tabii haliyle. Biraz böyle bir açayım, çok az. E, taşçıyı nereye koyabilirim? Aslında şunu şuradan yok edebilirim ben. Ya da şunu. Şunu mu yok etsem? Bir tanesini yok edeceğim. Neyse ben bir miner ayarlayayım şuradan. Ee, şu tarafa doğru bak. Tamam. Sen de miner ol. Ee, bir kişi daha istiyorum. Alamıyor muyuz? Yok mu bizim yatağımız? Aa, ne istiyor? Ha, yemek sorunumuz var. Tamam. Hemen alamayacağız. Biraz sonra alacağız onu. Yapacak bir şey yok. Ee, Science'dan neler açtık? Biz neler yaptık? Sen, sen onu yap. Yemek mi istiyorsun? Hmm, Berry Meal'ı yapamıyoruz ya. Berry Meal'ı nasıl yapacağım ki ben? Onunla hiçbir fikrim yok ya. Şuradan falan yapabiliyor muyum?
Aslında ben seni alabilirim. Sen burada boş boş ne yapıyorsun ya? Git bayraktan ye yani. Ne yapacağım ki ben seni? Buradan upgrade falan yapamıyoruz bir şeyler. Hmm. Ben üstümde falan berry meal'ı yapabiliyor muyum? Tabii ki de yapamıyorum. Burada yapılıyor mu? Burada da yapılmıyor. Berry meal sadece iki tane var. Berry seed. Ha, bunlar çıkartıyorlar buradan. Tamam. Neyse, yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Sen nereye gidiyorsun? Sen kimsin? Ha, yemeğe mi gidiyorsun? Git çalış. Hiç yok. Kapırımız yok. Ben şu odunları keseyim de. Şimdi şu tarla olayını da halletmemiz lazım bizim. Tarlalar böyle yerde kalmamalı. Çok fazla yer kaplarlar yoksa. Şu odunları da alayım. Odun ihtiyacımız fazlasıyla olacak çünkü. Kesebilir miyim canım? Ee, kaç tane tohum çıktı? Ya da çıktı mı? Çıkmadı mı? Şaka yapıyorsun. Hiç tohum çıkmadı mı? Aa, kötü oldu ya. Ben gideyim biraz keseyim şuradan. Gece de oldu. Zombiler gelecekler tabii haliyle. Demek ki bu kadar yakın ekmeyeceğiz. Biraz aralıklı ekeyim ben şunları. beş tane çıktı. beş tane beş tanedir. Gerisi de alayım şuradan. Sizi şuralara ekeyim ben. Biraz aralıklı olsun. Sen de git. Şimdi benim üstümde ne var? Ben biraz plank yapsam ne işime yarar? Hiçbir işime yaramaz. yüz yirmi yedi tane taş var. Şöyle yapacağız. Ben şöyle bir örnek göstereyim size. Ee, şuradan gelsem bir, bir tane boşluk bırakacağız şurada. Ee, seni de nereye? Şuraya mı koyacağız? Evet. Sen buraya geleceksin. Sen şurada kalacaksın. Sen de şurada. İki, üç sıra yeterli olur mu?
Olmaz. Dört sıra çıkacağız. Şöyle yapacağız şunu. Çünkü üst kata da toprak döşeyeceğiz. Aa, bu niye böyle oldu? Tabii sen, ben bunu yanlış yere koydum. Bir tane boşluk bırakıyorum ki çok da fazla sıkışmasınlar diye. Şöyle devam edeceğiz. Sen de şuradan gel. Bize bu yüzden taşçı gerekiyor. Taşçı önemli. O yüzden şu yemek işini çözüp taşçı işini halletmek lazım. Burası da tamam. Oo, çılgınlar. Bunları üst kat falan geçişler yapacağız, merdivenler. Merdivenlerle inip çıkacaklar buraya. Sen de mi? Ben neyi nerede yanlış yaptım? Ee, aslında sen burada kalabilirsin ya. Bir tarafta böyle olsun. Yap, yapacak bir şey yok. Seni kes. Şuraya koy. Kes ne ya? Kır. Tamam. Hem böyle, sen böyle olabilirsin. Buraları falan hep kapatabiliriz. Çok sıkıntı değil. Şimdilik kalsın. Bunun üst katına da şu topraklarla döşeyeceğiz. Yani şöyle olacak. Mesela örnek olarak yapayım. Bunları da böyle döşeyeceğiz buraya. Bunlar da bere ya da onun gibi o tarz şeyler için bize yer sağlayacak. Böyle çoklu kat yaparsak daha iyi olur. Geliyor mu zombi? Ya bakayım, ben de sana vurayım. Gel buraya. Selam. Ne yapıyorsun? Bana yararım senin. Yürü git. Ben şunu bir alabilir miyim buradan ya? Bunun yüzünden dönüyorlar. Yazık. Yoruluyorlar. Ee, şimdi alabiliyor muyum ben bir kişiyi? Ha, boş yatak yok. İyiymiş. Ben bir tane fazladan yatak koydum diye biliyorum. O hızlı geldi o. Niye öyle oldu? Aa, ıskaladım. Gel lan. Aa, gene ıskaladık. Lan. E, kim köpek be? Yürü. Şimdi. Şimdi seni alabilirim. Sen gidip taşçı ol hadi bakalım. Gerçi gündüz de alabilirdim ama neyse, çok sıkıntı değil. Niye bu kadar böyle geliyorsunuz bakalım? Sen pardon.
Ben alayım sizi. Ya işin kötüsü şöyle. Bunlar güneşte yanmıyorlar. Şimdi birazdan güneş olunca bu yatacak. Bunlar buraya gelmeye devam edecekler. O yüzden bir müddet, yani gündüz bekçisi de alana kadar ben bunlarla biraz uğraşacağım. Nerelerde zombiler var? İki tane şurada var. Bunlar her gün böyle bir tık bir tık daha fazla gelmeye başlayacaklar. Ben alayım şunları da. Var mı başka sağda solda? Ne oluyor be? Ya bizim okçu mokçu falan açmamız gerekecek. Durumumuz nedir? Bir tane team var, nereden bulduysak. beş tane berry meal var. Ne istiyorsun lan? Var ya işte berry meal. Dalga mı geçiyorsun sen? beş tane var işte, git al. Sandık mı istiyorsun acaba? Tamam. Ben sana da bir tane sandık koyayım. Ben size de şuraya bir sandık koyayım. Nereye koyayım? Hadi al. Bak tabi buradan gidiyor alıyor. Sen de alsana. Çok ilginç ya. Berry meal'ları beğenmiyor. İşin illa açamıyoruz. Sen eşit durumumuz nedir? iki yüz kırk iki. Bakalım şu aşağıdakilerin durumuna. Ne oldu lan? Merdivenden mi düştük? Sen git. Zaten şuraya aşağıya doğru devam edeceğiz. İyi kesiyor. Güzel. Ha, ekmek yapıyor. Gene mi bitirdin sen onu? Sıfır. Verim yılın kaç oldu? on sekiz. Daha çok istiyor ya. Ha, mail çıkarttım biraz. Bak çıkartıyor. Beriler önceden bu kadar önemli değildi. Berilere biraz daha fazla önem vermişler anladığım kadarıyla. Yani biz daha beri için eleman alacağız anlaşılan. Bu kadar önemli değildi çünkü beri. Beri en basit bir şey, yemek kaynağıydı. Şimdi araştırma için temel yapmışlar beriyi. Belki de çok fazla önemli olmadığı için yapmışlardır. Yalnız şöyle bir şey var. Buraları yapmayacağım. Ki sınırları bileyim. Ben buralara ahşap döşeyeceğim. Şöyle. Şuraları da aynı şekilde ahşap döşeyeceğim. O yüzden kalsın orası şimdilik. Sınırları bilelim ki hepsi eşit hizalı olsun. Ya beri çıkarma, yemek çıkar.
Ne var burada? Niye takıldım ben? Ya yap şunu hadi. Eskiden bunu istemiyordu. Şimdi niye istiyorsun ki? Red meal çıkacak bir de. Ekmek yemeği ne ya? Ekmek yemeği diye bir şey mi olur arkadaş? Şurayı da şöyle yapacağım. Hmm, nasıl yapsam? Neyse dur bakalım. Burası tam hizada kalabilir. Burası kalamaz. Burayı çıkartacağız. Aslında bu kadar uzun yapmasam mıydım? Ya da bu lazım olacak burası ya. Ben burasını şöyle ahşapla bir tam turu geçeyim. Sandıklar falan koymak gerekecek çünkü. Sen nereye koyayım diyorsun acaba? Peki bunun hizası nasıl? Bir turda şundan istiyor değil mi? Tamam. Bu tam geliyor. Bu da tam üstünde geliyor. Yani şuradan gelecek. Koyalım bir şunları şuraya. Ben değil canım. Ha, koysana. Kumum kaldı mı? Heh, biraz daha yetseydin ya. Neyse ki var kum. Kum diyorum yani toprak. Bize çok toprak lazım olacak. Burası tamam değil mi? Bir bakayım şöyle. Tamam. Şimdi buraya da bir merdiven yapalım. Ee, var mı merdivenim? Var. on altı tane var. Şimdi e, şöyle bir gel. İkili merdiven yeter. Şuna gerek yok. Şöyle şunları alalım. Tamam. Şimdi döner misin? Tabii bu merdivenleri falan renklendirebiliyorsun. Çeşitlendirebiliyorsun. Tamam. Burası, hatta buradan da şöyle tekrar şöyle bir kat daha çıkabiliriz bile. Hizasını koyalım. Bunlar buradan böyle gelip gelip gidecekler. Berim yılımız yok. Sen canım şuradan bir tane daha bana beri versene ya. Böyle tam kırk sekizlik ayarlamıştık. Aa, niye olmadı? Ben bir şeyi yanlış yaptım o zaman. Böyle olacak, tamam. Ben o zaman niye bunu aldım? Ha, bu tarlaya dahilmiş ya. Ee, pardon, neye basıyorum ben ya? Şunu bana verir misin tekrar?
Böyle olacak. Demek ki ben onu yanlış hesap ettim. Tekrar yerleştirelim. Nesin sen? Şimdi anlarız ya olup olmadığını. Şöyle bir geçeyim şuraya. Yatak koyarız, o sorun değil de. Beri değil mi? Tamam. Şöyle. kırk sekiz, bir, iki. Ben burada yanlış bir şeyler yaptım. Olmaz, sen bir kaldır şunu bir. Buraya da yanlış yapmışım. Güzel. Bir tane fazlalığı var ya, onu hesap edemedim. üç tane beri al. Oldu be, koyamadım onu ben. Ee, sandığım var mı? Var. Sen nereye koyayım ben seni? Tam şöyle ortaya koyayım. Sen burada takıl. Gündüz olsun da alalım şunları. Tabii bir de yatak koyacağız. İyi. Ya koy hepsini gitsin ya. Neyin peşindeyim. Şimdilik böyle diziyorum ben bu yatakları. Hiç hoş değil ama sonra hepsini toparlayacağız bunları. beş tane. Hemen almayacağım çünkü yemek az var. Başladılar bile yatmaya. Siz ne yapıyorsunuz? Peki benim taş durumum nedir? üç yüz kırk bir tane taşım var. Şöyle bir elli alayım. yüz tane oldu. Şimdi şöyle sur çekmeye başlayacağız. Bir göstereyim. Hmm. Bu şeyi de alayım. Çok gerek yok o tarafını kapatmaya. Şimdilik iki sıra çekeceğim. Üçüncüyü falan da çıkacağız tabii üstüne, daha sonra böyle kalmayacak bu. Değil tabii, sen gel. Biraz çekeyim şunları. Ben bunları daha ziyade bölüm arasında yaparım. Şimdi size e, temeli mantığı göstermek açısından yapıyorum. Bunu biraz daha taş birikmesi lazım çünkü. Şimdi biz bu görevlerimizi yaptıkça, araştırmaları yaptıkça şu yeşil alan büyüyecek. Yeşil alan büyüdükçe surları bir ileri seviye alacağız. Yani daha büyüyecek. Mesela şuradan kırmızı burada başlıyor ya, bu gidecek, şurada başlayacak. Surları bir o kadar ileri alacağız. O da şuradan oluyordu sanırım. Ee, şu nereden? Şuradan. Yapabiliyor muyuz? Peki var mı öyle bir şey? Henüz açık değil galiba.
Ya da şuradan upgrade mi olacak? Ya da şuradan upgrade edeceğiz. yirmi beş kolonist. Ben bunu upgrade basabiliyor muyum ki? Ne yaptım şimdi? Aa, yemek gitti. Bu değişmiş biraz. Anladım. Tamam, şimdi anladım ben olayı. Güncelleme gelmişti oyuna da ben de o güncellemeye de hiç bakmadım. Lan nereye? Bu altını bilerek boş bıraktım. Doldurmaya gerek yok şimdilik, kalsın. Hem de sınırlarımızı bilelim. Çünkü yer altına da bir arazi açıyoruz ya. Tarla için. Gel bir yüz tane daha. Kaç tane kalıyor? yüz altmış bir tane var. Tabii iki sıra yetmez yani, mümkün değil. Ben sana buradan vurabilir miyim? Geçecek misin buradan? Selam. Aa, iyiymiş. Yürü git be. Böyle zıpla şuradan. Biraz daha şuraya kadar bir getireyim. Bir tek yine açıklık bırakacağız. Açıklık bıraktı, bırakacağımız yere de şöyle ön tarafına e, labirent yapacağız. Bu zombiler oradan dolanacaklar. Bunlar oradan dolanırken bizim avcılar, yani şimdilik taş atıyor da okçular falan gelecek. Okçular da onları aklayacak. Bana mı geliyorsun? Hoş geldin canım. Gel. Gel gel. Topla gel. Ne gidiyorsun? Hey. Gel gel. Sağ sol yapma. Aa, iyiymiş. Ben de iyi ıskalıyorum. Sen bekle, tamam burada, hadi bakayım. Ee, şimdi ben sabah başlasınlar. bir, iki, üç. Hemen de yatmayın canım. Gidin çalışın, ne fark eder ya. Tamam, siz de büyüyün orada. Biraz daha getireyim ben sizi. Şöyle taraflara çok fazla gitmeyin. Tamam, sen böyle kal. Bunu üç sıra yaparsak daha iyi olur tabii. Ya da isterseniz yani ikide de kalabilir. Zaten bunlar ikiden zıplayamıyorlar. Bu sıraya da çok fazla, çok da fazla taş harcamaya gerek yok yani şimdi. İşte ben seni vurabilir miyim ya?
Sen sonra bizim başımızı ağrıtırsın. Buralarda görünürde yok değil mi hiç? Zombi falan. Şöyle geçeyim. Bizimkiler uyandı. Aha gelmişler. Lan ikimiz de aynı zombi attık. Var mı kimse? Selam. Şimdi şöyle bir durum var. Zombilerin böyle yanından, ama zombilerin diyorum, böyle duvarların yanından yürüyorlar. Biz onları göremiyoruz. Bir tane daha var. Bu buraya gelene kadar köye bizim bekçi yatar. Var mı başka? Yok galiba. Bir geç bakalım yerine. Sen biraz daha bekle. Verim yılının durumu nedir? beş. Ha var işte, hadi yapıver ya. Cooper on. Ee, ne eksik? Al ben birer tane yapayım size şöyle. Hatta al ikişer tane yapayım. Workbench var. Ya kullansana verim yılı. Az kalmış aslında. yedi tane var işte, olan kullan. Psikopat mıdır nedir ya? Bundan yapsaydım biterdi şimdiye kadar ama bunun da özel şey var, tarlası var. Aldın mı? Ha, aferin. Ha bitti mi? Ha, hepsini bir seferde yapmış. Tamam, hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdi Wheat Farmer da şöyle oluyor. Onu da size hemen göstereyim bölümü sonlandırmadan önce. Bir bakayım şöyle var mı? Şeye gelmiş mi? Good wheat gelmiş. Tamam, bu önemli. Gelmiş tabii, bu tek başına yetmiyor. Kaç sıra var? bir, iki, üç, dört, beş. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam buradan başlasa yedi. Pardon. sekiz, dokuz, ona on bir alan alıyor da bu. O yüzden bunu böyle hesaplıyorum. Üçlüydü. Şöyle getireceğiz. Çünkü onu onda yaparsak daha verimli oluyor. Eğer yani daha küçük de yapabilirsin ama bu sefer boşuna çalıştırmış oluyor gibi oluyorsun elemanı. Olmaz. Bunları da alalım. Taşla işimize yarar en azından. Şunu atabilir miyim ya? Sen de git. Gerçi artık taşçımız var. Taş biriktiriyor ama toprağı geri alacağım tabii. Yanlış yaptım. Buraya da koyacağız ya onu. Ve biraz hatta şöyle yap yapacağım şuraya da.
Sen de git. Bunları, e, bu duvarları da hepsini ahşap yapacağım. Şöyle buraya bir tane, buraya bir tane koysam. Ben kapatsam da bakayım çalışıyor mu? Çalışıyor yani ama ben açayım yine de. Tekrar sayalım. Buradan mı saysak? Bu, buradan sayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Ben bir tane o girişten saydım ya, o yüzden öyle oldu. Şunu da alalım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, on tane de böyle olacak. Tekrar bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, on. Tamam. Bu kadar olacak. Benim de aldığım hiza hangisiydi? Fark etmez gerçi, hepsi aynı şey. Yani bunu böyle sonuna kadar getireceğim ben. Şöyle devam edelim almaya. Ben bunu bu şekilde yapayım. Diğer bölüme girmeden bir tarlasını yaparım. Size o şekilde gösteririm zaten bunu ben. Şuraları da alalım. Sen de gel. E, şimdilik yer altına yapıyorum tabii. Ben buraya da bu berry farmı yaptık ya. Bunun daha büyüğünü tarlalar için yapacağım. Çünkü sadece wheat farmı yok. Şöyle göstereyim. Ya bunların hatta şu balık şeyleri de var. Bu, bu normal denizde yakalıyor. Bu da bunun gibi balık çiftliği kuruyor. Tavuk var. Barley ile tavukları besliyorsun. E, bal var, arı var. E, bu şey lahanaydı sanırım. Lahana var, zeytin var. Onun gibi buraya büyük büyük devasa yerler yapmamız gerekiyor. E, bu bölümü burada sonlandıralım arkadaşlar. İzlediğiniz için sağ olun. Bu arada canlı yayınları takip etmek ve etkinliklerden faydalanmak için Discord linkimizi takip etmeyi unutmayın. Açıklamalarda bulabilirsiniz. İzlediğiniz için sağ olun. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.